Evet arkadaşlar, bugün Palembang en büyük Kacabaring pazarına gidiyoruz. Evet, şu an yoldayız. Sabah ilk saatlerinde orada olmamız gerekiyor. Pazar saat 10'dan sonra kapanıyormuş. Görüşmek üzere pazarın orada. Arkadaşlar, şu an yoldayız. Pazara doğru gidiyoruz.
JAkABARİNG, guys.
JAkABARİNG büyük pazara doğru gidiyoruz. Pazar yerinde görüşmek dileğiyle. Pazar yerine geldik. Evet. Pazar. Bakalım pazarda neler bekliyor bizi. Evet. Buradan gidiyoruz. Pazar çok kalabalık arkadaşlar. Ya, ya. Evet. Evet, gördüğünüz gibi pazarın girişi burası. Şu anda motor çıkışları yapılıyor. Bir taraftan, diğer taraftan giriyor, buradan çıkış yapılıyor. Evet. Şu anda çok kalabalık. Evet, içeriye doğru gidiyoruz şu an. Burada motosiklet park yerleri var. Evet. Burada satış yapılıyor. Evet. Değişik ürünler var arkadaşlar. Burada kurutulmuş balıklar var. Evet. Ya. Evet, değişik değişik ürünler var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Evet, meyve sebze. Burada da biberler var.
Halo.
Ya, ya. Burada dayımız muz satıyor. Evet. Buzluya bak, buzlara bak arkadaşlar. Doldurmuş buzları satıyor. Ablamız da burada this Kata ini ya.
Kateh ni. Ya, Kateh parut.
Burada rende yapıyor. Ya, ya.
Itu kateh kulitnya.
Ya.
Evet, burada rendeliyor. Burada da yeşil muz satılıyor arkadaşlar. Evet. Ya ya. Türkiye. Türkiye. Evet. Pazarın diğer otoparkı, motosiklet otoparkı. Küçük bir mescit var. Evet. İçeriye doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet. Burada değişik değişik ürünler var. Ne oldu? İşkembe sanırım. Evet. İşkembeymiş. Kırmızı kırmızı biberler satılıyor. Acı biberler. Dayımız burada ne satıyor? Peynir gibi bir şey satıyor burada. Evet. Evet. Abimiz burada doğruyor, satıyor.
Masuk TV dong hari ini.
YouTube, YouTube. Türkiye. Evet. Değişik değişik yeşillikler var arkadaşlar. Evet. Burada bayanlar, erkekler ayakkabı. Evet. Şu anda inanılmaz bir koku var. Kurutulmuş balık kokuyor. Evet. O, burada mısır satılıyor. Değişik değişik ürünler var. Evet.
Casting ni. Masuk TV, masuk TV.
Evet, biraz. Evet. Burada inanılmaz bir koku var. Tavuklar satılıyor. Evet. Acayip inanılmaz koku var. Tavuk kokusu. Evet. Tavukların ayakları var. Burada tavuk ciğerleri var. Böbrek. Bir taraftan Hindistan suyu yapıyor. Evet, canlı canlı. Balıklar havada hopluyor. Bakın bakın. Çok inanılmaz bir koku var.
Ara sıra işte motorlar girince insanlar yürümekte zorluk çekiyor. Sesten biraz yüksek sesle konuşmak zorunda kalıyorum. Cennet. Evet, burada Hindistan cevizleri var arkadaşlar. Ya. Evet. Burada tavuğu kesiyor abimiz. Bak parçalıyor bak kafasını ayaklarıyla. Eline satır almış. Zayıf ama tavuğu kesiyor. Tavuklara bak. Evet, inanılmaz bir koku var. Burada da tavuk satılıyor arkadaşlar. Evet. Evet, burada balıklar var. Değişik değişik balıklar var arkadaşlar. Evet. Çok pis kokuyor arkadaşlar. Çok pis koktuğu için. Evet. İnanılmaz bir koku var. Bu şekilde. Canlı canlı balıklar var arkadaşlar. Canlı canlı. Oo. Burada. Ya ya. Ya ya. Enak enak. Ikan.
Udang, udang, udang.
Udang. This. Böyle ayam ayam. Ha. Evet, tavuklar böyle kafasıyla ayaklarıyla satılıyor. Teyzemiz koymuş buraya. Satıyor. Evet. Ikanla, evet. Burada balıklar hopluyor bak. Canlı canlı. Wow. Evet. Balığın suyu <laughs> üzerimize geliyor. Burada değişik soslar satılıyor. Ablamız hazırlamış. Hello. Burada bezelye satılıyor. Evet. Bezelye bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Ya. Baik, baik.
Baik, Inggris, Mbak.
Burada değişik bir şey var. Nereye? Yeah. Okay. This mango?
Mango.
Mango. Evet, mango. Mangodan drink yapıyorlar arkadaşlar.
Jengkol.
Ya ya. Ya. Terima kasih.
Oke.
Burada ablamız değişik değişik sos hazırlıyor.
Halo, Mister.
Ya.
Morning.
Ya, baik baik.
Crazy. Yes, yes.
Video video. Evet.
Just kidding.
Burada değişik değişik şeyler var. Okay. Alesa diyor. Değişik değişik ürünler var. Evet. Böyle çekiyoruz abimizi. Evet, insanlar burada çok güler yüzlü. Bizi güzel güler yüzleri karşılıyorlar. Ya. Terima kasih. YouTube, YouTube. Palembang. Ya. Evet, burada da satış var. Ablamız. Burada terlik, sandal, başörtüsü satılıyor. Evet. Burada da seccade, takke satılıyor. Mutfak önlükleri. Ya ya. Abimiz burada yeşillik satıyor. Evet. Abimiz burada kurutulmuş, ya hello, kurutulmuş balık satıyor. Ya ya. Turkey. Ya. Ya ya. Evet, abimiz burada ampul satıyor. Evet. Ablamız orada paketleyip bir şeyler yapıyor. Hello. Ya ya.
Kemiri, kemiri.
Miri.
Kemiri.
Miri ya.
Ya.
Orada küçük küçük paketliyor. Ablamız biliyor. Enak enak. Ya. Evet. Burada züccaciye, bıçak, satır.
Ya.
Turkey, Turkey.
Turki.
Ya.
Dari Turki. Nanti kirim ke sana ya gambar ya.
Ya.
Oke.
YouTube Palembang.
Ya. Masuk YouTube kita.
Ya ya.
Turki yang ada uang anu ini. Ini lagi namanya.
Evet, burada da değişik ürünler satılıyor. Motordan geçemiyoruz arkadaşlar. Bu motor yüzünden geçemiyoruz. Aslında buraya motor girmemesi lazım. Ama motorlar araya girince Evet. Evet. Şimdi pazarın içine giriyorum. Evet. Burada değişik pempekmiş. Ya. Palembang'ın en meşhur yemekleri pempek. Ya ya. Hello. Evet. Burada ablamız tarak, toka, bobin. Evet, böyle şeyler satılıyor. Evet, bu tarafta abimiz mandalina satıyor. Jeruk, jeruk. Ya. Evet, burada arpacık, soğan, sarımsak. Burada marul, yeşillik, bakla, beyaz lahana satılıyor. Evet, burada paketlenmiş değişik ürünler var. Brokoli var. Karnabahar. Evet. Yer elması gibi bir şeyler satılıyor arkadaşlar. Endonezya'da bu çok meşhurmuş. Evet. Evet, pazar çok kalabalık arkadaşlar. Ablamız fırça fırça satıyor, süpürge satıyor. Bakın. Evet.
1 kilo, Pak, Mama.
Ya ya.
This, you choose, choose me, ada ya lah.
Bir dakika.
No, no, no. Tamam.
Kapat, kapat.
Ya, it's okay. You, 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 you. Mana kantong saya tadi, Mah?
Ambalaj. 1 kilo.
1 kilo.
Ya.
Ah, ndak usah. Ayo, cuman nyuruh itu be. Pegang dulu be, pegang.
Sekilo lagi, lagi.
Tidak ada pas, Mas.
Evet arkadaşlar, bakla alıyoruz. Evet.
Talk, ask them. Speak.
Ya, ya. Evet.
Small, small, small.
Yo, big, big. Seçiyoruz arkadaşlar.
Choc banana, guys.
Evet, tavukçuya geldik. Abimiz kesiyor. Hello. Kes dayı.
Jangan lagi viral ni.
Parah, parah, parah.
Paraları poşete koymuşlar arkadaşlar. Bakın. Paraları poşete koymuşlar. Tavuklar burada.
Ada apa itu? Ada TV apa?
Ya, ya.
Apa begitu?
Bu abimiz de tartıyor. Hadi hadi. Chicken.
Pak, ayam yang tadi, Pak. Sama lagi, sikok lagi, Kak. Ayo. Makasih. Tamam, this is, oh my God. This is 4 kilo ya, 4 kilo this is.
Devam et. Continue. Pazar kalabalıktan geçemiyoruz. Motosikletler arada gidiyor. Yürümekte zorlanıyoruz. Evet arkadaşlar, hambal tuttuk. Eşyalar ağır olunca, evet, abimiz götürüyor. Sepete koyduk. Burada hambalcılar meşhur. Arabaya kadar taşıyacak. Evet, önden gidiyor. Evet, motorlar buralarda girince yürümekte zorluk çekiyoruz. Aslında yasaklanması lazım ama maalesef yok.
Ambalcı abimiz hızlı bir şekilde gidiyor. Evet. Abimize yetişemiyoruz. Maşallah. Ya, ya.
Mana mama tadi?
Evet, şu anda aracı park edecek yer buluyoruz. Evet, biraz kalabalık pazar. Büyük olduğu için herkes buraya tercih ediyor. Bakalım. Evet, şu anda aracı park yeri bulmaya çalışıyoruz.
We are looking for parking, guys. Bawa ambalas, guys. Askem. Tamam. We just back from pasar and we buy patlaca, terong, timun, eggy, egg, tomato, 2 kilo. After that we buy beef and we buy chock chicken, like egg chicken, 8 kilo. Nah, 8 kilo. Ya. Yasin cut, cut all chicken. Yeah, we buy potato and this pepper. Guys, for watching this video. Askem, gule-gule. Hello, gule-gule, bye-bye. See you on another next video. Bye-bye, guys.